Adem Aleyhisselam topraktan yaratıldı. Kün feyekün ol buyurdu. Toprak insan oldu. Arada evrim yok. Bak evrime evrilirseniz cehenneme devrilirsiniz. Evrim yok. Ne evrimi ya? Halakahu min turab diyor Kur'an. Topraktan iskeletini yaptım. Saksı gibi vurdum mu kot kot ses çıkarıyordu. İçi boştu. Min salsalin kel fehhar diyor. Min hameyin mesnun kokmuş balçık. Kurumuş balçıktan diyor. Bütün ayet bunlar. Senden ne evrimden bahsediyorsun? Sümme kâlelû. Sonra o toprağa dedi ki kün insan ol. Fekûn. Hemen oldu. Ne oldu? Et, kemik, sinir, damar. Burnundan ruh üfledi. Ruh gelince ruh önceden yaratılmış. Hepimizin ruhu önceden yaratılmış. Ruhlarımızın yaşı kaç bin senelik? Bedenlerimiz doğduğumuzda yani anne karnında ruh üflendiğinden beden başlıyor. Yani ruh on, bedenlerden dört bin sene evvel ruhları yarattı. Ondan dört bin sene evvel rızıkları yarattı. Kurban oldu. Ruha dedi gir. Girdi burnundan. İlk insanın can ruh burnundan girdi Adem Aleyhisselam. Burnundan girince işte burnuna böyle mesela bazı kere bir koku gelir veyahut da işte ne bileyim toz şu bu hemen ne yapıyorsun? Hapşırıyorsun. İşte ruh burnundan girince hapşırdı. Hapşırınca elhamdülillah dedi. Daha yeni insan topraktan insan oldu. Olur olmaz elhamdülillah dedi. İşte Allah Teala ilham ediyor ona, peygamber o. Elhamdülillah dedi. Allah Teala dedi yarhamuke rabbuke ya Adem. Şey, yarhamuke Allah'ı Mevla dedi. Ey Adem Rabbin sana rahmet etsin dedi.